Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli dinleyenler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz, yuvalarınız huzurla dolsun. Sevgili Peygamberimiz salat ve selam üzerine olsun. Henüz dünyaya gelmeden önce insanlar değer ölçülerini yitirmişti. Yollarını şaşırmıştı. Küfür ve şirk gönülleri karartmıştı. Haksızlık, zulüm hayatın bütün alanlarını kuşatmıştı. Sosyal hayat bozulmuş, ahlaki değerler yozlaştırılmıştı. Akrabalık bağları koparılıyor, kadınlara insani muamele yapılmıyor, zalimler mazlumları eziyor, emeğin hakkı verilmiyordu. İşte Peygamber Efendimiz karanlığın böylesine yoğun olduğu bir dönemde dünyayı şereflendirmişti. Allah Resulü karanlıklardan nura çıkarmak davetiyle geldi. Sapıklık, putperestlik ve hurafelerle kararan gönülleri Kur'an'ın nuruyla aydınlatıyordu Allah Resulü. İnsanlığı yalnızca Allah'a kulluk etmeye çağırıyordu. Bu çağrıya kulak verenlere sözün doğrusunu söylemeyi, emanete riayet etmeyi, akrabalık bağlarını korumayı, komşularla iyi geçinmeyi ve kan dökmekten, haksızlıktan, zulümden sakınmayı öğütlüyordu. Zinadan, yalan söylemekten, yetim malı yemekten, haksız kazanç sağlamaktan, namuslu insanlara iftira etmekten uzak durmayı emrediyordu. İnsanları namaz kılmaya, oruç tutmaya, zekat vermeye, iyilik yapmaya, bireysel ve toplumsal sorumluluklarını yerine getirmeye çağırıyordu. Çünkü o alemlere rahmetti. Yüce Kur'an'ın ifadesiyle ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Seni alemlere rahmetsin diye gönderdik. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz bir hadislerinde ben bir rahmet ve hidayet rehberiyim buyurmuştu.
Allah Resulüne müşriklere yaptığı eziyet ve işkencelere karşı beddua etmesini teklif ettiklerinde ben lanet eden değil, alemlere rahmet olarak gönderildim diye cevap veriyordu. Allah Resulü çocuklara şefkat ve merhamet gösterilmesini istemişti. Çocukları öperken birisi Allah Resulü'nü görmüş ve ona, siz çocukları öper misiniz? Ben çocukları hiç öpmem demişti. Allah Resulü bunun üzerine, Allah senin kalbinden şefkat ve merhameti çıkardıysa ben ne yapayım diye bu kişiyi uyarmıştır. Bir harp sırasında birkaç çocuğun çarpışan iki taraf arasında kalıp öldüğünü görmüştü. Allah Resulü bundan büyük üzüntü duymuştu. Ey Allah'ın Resulü, neden bu kadar üzülüyorsunuz? Bunlar müşriklerin çocukları diyenlere şöyle ibretlik bir cevap vermişti Allah Resulü. Bunlar müşrik çocukları olsa da masumdurlar. Doğan fıtrat üzere doğar. Çocuklar sabi, günahsız, suçsuz. Allah Resulü, çocuk öldürmeyin. Her insan tertemiz fıtrat üzere yaratılmıştır buyurmuştur. Aynı şekilde anne babaya, kadınlara, yaşlı insanlara şefkat gösterilmesini ve iyi davranılmasını emretmişti. Kişinin mümin kardeşine tebessümde bulunmasının dahi sadaka olduğunu belirtmişti Allah'ın elçisi. Şüphesiz ki o yüce peygamberin alemlere rahmet olarak gönderildiğinin bunlar birer göstergesidir. Sevgili peygamberimizin alemlere rahmet oluşu yalnızca insanlarla sınırlı kalmayıp bütün canlıları kuşatmıştır. Bir hadislerinde Peygamber Efendimiz, Allah merhametli olanlara rahmetiyle muamele eder. Öyleyse sizler yeryüzündekilere merhamet edin, acıyın ki göktekiler de size merhamet etsinler buyurmuşlardır. Dolayısıyla Allah Resulü bütün varlıklara şefkatle davranılmasını istemişlerdir. Sevgili Peygamberimiz diğer bir hadislerinde haksız yere bir serçeyi dahi öldürenden Yüce Allah kıyamet gününde hesap soracaktır buyurmuşlardır.
Bir defasında açlıktan karnı sırtına yapışmış, yorgun ve bitkin duruma düşürülmüş bir deve görmüştü Allah'ın Resulü. Ve o alemlere rahmet Hazreti Muhammed konuşamayan bu hayvanlar hakkında Allah'tan korkun demişti. Ve böylece deve sahiplerini ikaz etmişti. Hayvanın da senin üzerinde hakkın var. İşte onu doyuracaksın. Böyle aç, zayıf, bitkin bir halde bırakmayacaksın mesajını veriyordu Allah'ın Resulü. Bizler de sevgili Peygamberimiz gibi ailemiz, çocuklarımız, komşularımız, yakınlarımız, kısacası tüm insan ve canlılar için rahmet, merhamet vesilesi olalım. Elimizle, dilimizle, yapıp ettiklerimizle, iş ve icraatlarımızla çevremize faydalı olup güven, huzur ve mutluluk verelim. Mümin ülfet eder, kendisiyle ülfet olunur. Mümin Allah'ın kendisine ihsan ettiği gibi o da diğer varlıklara ihsan eder. Diğer insanlara iyilikte, ikramda bulunur. Müslüman, hayır işleyin ki, iyilik yapın ki felah bulun, kurtuluşa erin, nebevi düsturuna uyandır. Peygamber Efendimiz sözleriyle, davranışlarıyla bizlere en güzel örnektir. En yüce ahlak ondadır. Ondan alacağımız pek çok ders vardır. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar için ve Allah'ı çokça zikredenler için güzel örnekler vardır buyurulmuştur. Rahmet peygamberinin hayatı Kur'an'dı. O yaşayan Kur'an'dı. Kur'an'ın uygulamaya, hayata geçmiş şekliydi onun sözleri ve davranışları. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma, bütün bir beşeriyet. Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Allah'a layık kullar, elçisi Muhammed Mustafa'ya layık ümmet olmak, dua ve temennisi ile hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.